Bugün 26 Ocak 1920, tam 105 yıl önce Maraş hala yanmakta. Düşman karakollarından atılan kurşunlar sokaklara ölüm yağdırmakta. Pazarcık'tan gelen Kılıç Ali kuvvetleri, Zülkadiroğlu Süleyman Bey'in kuvvetleriyle birleşerek şehrin doğu kısmında faaliyet göstermekte. Yüzbaşı Kamil Polat bu arada Sivas'tan gelmiş, yanında cephaneler de getirmiştir. Bu arada Fransız ve Ermeniler hiç ara vermeden Türklere ait evleri birer birer yakmaya devam etmektedir. Göksun'dan gelen Binbaşı Hasan ve Yedek Subay Bayram emrindeki kuvvetlerle birlikte Cancık Mağarası'ndadır. Elbistan Jandarma Komutanı Ahmet Muhtar Nakiboğlu da şehre yetişenler arasında bulunmaktadır. Bugünkü şehitler arasında yine siviller çoğunlukta olmak üzere Divanlı Mahallesi'nden Ayşe Hatun, Dumlupınar'dan Durdu Hatun, Divanlı'dan Elif Hatun, yine Divanlı'dan Rahime Hatun isimli isimleri tespit edilenlerdir. Ayrıca kahramanca mücadele ederken şehit edilen Eşbahzade Mehmet Efendi, Fındıklıoğlu Ali Çavuş ve oğlu İbrahim Efendi de bugünün şehitleri arasındadır. Rahmetle anıyoruz.